Evet dostlar, arkadaşlar hisseyi Şubat sonundan itibaren yukarı doğru, daha doğrusu Mart'ın başından veya ortasından itibaren yukarı doğru hızla tetikleyen haber zaten daha önce gelmişti. Ama burada arkadaşlar artık bir kesinleşme söz konusu. Habere hemen bakalım, grafiğe sonra geçelim. Bakın on sekiz Nisan iki bin yirmi beş on beş on sekizde gelmiş kamu aydınlatma platformuna Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş özel durum açıklaması diye gelmiş arkadaşlar. İzmir Bölge İdare Mahkemesi sekizinci İdare Dava Dairesi'nin yürütmenin durdurulmasının iptalinin talebine red kararı. Bakın haberi okuyalım. Dediğimiz gibi yirmi sekiz Mart'ta en son bununla ilgili haber gelmişti. Bakın bugün de gelen haberde ne diyor? Şirketimiz tarafından Marmaris Belediyesi'nde kendi düzenlediği ruhsatları yine kendisi iptal edip sonrasında da projemize ruhsatsız inşaat yapıldığı iddiası haksız olarak verdiği iki milyar altı yüz yetmiş yedi milyon yüz kırk dokuz bin beş yüz on altı nokta elli sekiz maşallah arkadaşlar iki milyar altı yüz altı yüz milyondan bahsediyoruz arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam. İdari para cezasına ilişkin Marmaris Belediyesi Encümen'in on dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarih ve bilmem ne sayılı işlemin iptali için şirketimizce açılan davada Muğla ikinci İdare Mahkemesi bekletici mesele, mesele yapılan iki bin yirmi dörtte bilmem kaç sayılı dosyasına karar verilene dek iki milyar altı yüz yetmiş yedi bin yüz kırk dokuz milyon para cezasının yürütmesinin durmasına karar vermiştir diyor. Söz konusu karar ilişkin davalı Marmaris Belediyesi tarafından İzmir Bölge İdare Mahkemesi demiş ki e, itirazda mahkeme yasağa aykırılık bulunmadığından Marmaris Belediyesi'nin itiraz sisteminin iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı idari yargılama usulünün yirmi yedinci maddesinin yedinci fıkrası önce reddine kesin olarak karar vermiştir arkadaşlar. Şimdi tabii ki burada ceza iptal oldu mu? Olmadı. Yürütmesini sadece durdurdular. Burada tabii ki arkadaşlar hani e, buna ilgili de yürütmesinin durdurulmasına e, karşı Marmaris Belediyesi itiraz etmiş. Bu da kabul olmamış gözüküyor. Şu anlık rafa kalkmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim ve hemen grafiğimize bakalım arkadaşlar. Grafik bize ne diyor bakın. yirmi sekiz Mart'tan itibaren arkadaşlar, neresi yirmi sekiz Mart? Tam da şurası herhalde. Evet bakın şurası arkadaşlar. Tekrar yükselişe geçmiş. Aslında haberin kaynağı büyük ihtimal şuralardan gelmiştir. Dolaylı yoldan bir şekilde arkadaşlar. İkinci ayın sonunda, üçüncü ayın ortasına doğru buradan bir tepki hareketi. Bakın beş liralardan şu ana kadar gördüğü en yüksek nokta dokuz lira yirmi yedi kuruşa kadar geldi. Ve baktığımız zaman bu arkadaşlar haftalık grafikten daha net göreceğiz. Bu arkadaşlar fiyat en son buna benzer fiyat ne zaman? iki bin yirmi ikide yaklaşık üç sene önce falan gözükmüş. Yani iki buçuk sene önce gözükmüş. Acaba arkadaşlar bu haberin artık devamını getirir mi? Zirve noktası tekrarlar mı? yirmi dört sıfır yedi olan zirve noktası bir daha bakalım, emin olalım. yirmi dört sıfır iki arkadaşlar zirve noktasını acaba tekrar yapar mı? Neredeyse üç katı. üç katından biraz ama az az ama neredeyse üç katı. Bakalım zaman gösterecek arkadaşlar. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.